Bilgikadında.com stüdyolarından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü konuğum yine her hafta olduğu gibi çarşamba günleri YouTube TV'de, cuma günleri ise Instagram canlı yayında operatör doktor Burcu Akdağ Özkök ile cinsel dünyayı konuşmaya ve cinsel dünya belgeselini Türkiye'ye sunmaya devam edeceğiz. Hocam merhaba tekrar.
Merhabalar Murat Bey, nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Bugün maketlerimle birlikte geldim bugün.
Evet, bu hiç beklemediğim aslında bir sürprizdi ama bir erkek sunucu için yine müthiş zor bir program geçecek.
Evet.
Hadi bakalım hayırlısı diyelim.
Hadi bakalım hayırlısı. Çok bilgilendirici ve çok keyifli bir program olacağına eminim.
Kesinlikle. Kesinlikle ve sizin gibi değerli bir bilim insanının Türkiye'ye cinsel dünya belgeselini aslında hem görsel ekranlardan bir kitap şeklinde bırakacağı bir eser olarak sunmaya biz de gayret edeceğiz.
Ben de öyle umuyorum.
Hocam cinsel dünya Türkiye'de çok fazla bilinemeyen aslında hepimizin yaşadığı ya da bazen yaşadığımızı zannettiğimiz bir süreçle geçiyor ömrümüz.
Evet.
Aslında belki de çoğu insan cinsel dünyayı yaşadığını zannedip yaşayamadan ölüp gidiyor bile.
Çok küçük bir kısmını yaşıyor bile diyebilirim. Yani aslında orada bir vaha var ama biz çölde debeleniyoruz belki de.
Hı hı.
Yani hep görüyoruz o şeyi, vahayı ama ya da olduğunu düşünüyoruz ama hani hep onu bir gün yaşanacak diye bekliyoruz ama oysa ki oraya kendimiz gitmezsek o bize hiçbir zaman gelmeyecek.
Evet. İsterseniz belgesel serimizin Cinsel Dünya belgeseli de belki de dünyada ilk defa hazırlanacak ve işte onu da bilgikadında.com olarak biz bunu sunmanın aslında gururunu da, haklı mutluluğunu da yaşayacağız.
Evet.
Bölüm bölüm gideceğiz. Her bölümde cinsel dünyaya ait bir parçayı ama olaya önce organlardan başlayacağız.
Evet. Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Ve bugünkü konu genital organlar.
Evet.
Genital organlar diyeyim ve ben sözü size bırakayım hocam.
Şimdi ben size şöyle bir şey diyeyim. Aslında pek çok özellikle kadın, hani erkekler biraz daha aşina genital organlara, tabii bir de biraz daha ortada şimdi erkekte genital organlar ama kadında pek çok nedenle hani işte hem toplumsal bazı kaygılarla bunları konuşacağız, hem de işte bunları konuşmadığımız için kadınlar genital organlarını ne iç ne dış bilmiyor.
Hı hı.
O yüzden özellikle istedim ki bu işin önce anatomisi ve fizyolojisiyle başlayalım. Bunu böyle söyleyince kulağa çok sıkıcı gelebiliyor, ders mi dinleyeceğiz diye. Ama şimdi bunları öyle keyifle konuşacağız ki bir kere rahim ne mesela, hani vajinaya rahim deniyor, vulvaya vajina deniyor, bir kavram kargaşası var.
Hı hı.
Çünkü eğer biz işin A, B, C'sini önce öğrenemezsek sonra cümle kuramayız, kitap hiç yazamayız. O yüzden önce harfleri öğreneceğiz.
Yani kadınlar bile aslında kendi taşıdıkları organların içeriğiyle ilgili çok bilgiye sahip değiller.
Kesinlikle. Ve bunun size şöyle söyleyeyim, kesinlikle okumakla falan alakası yok. Çok yüksek sosyokültürel seviyede, işte lisansüstü eğitime sahip pek çok danışanım var ama bunlar onun suçu değil, onların suçu değil. Çünkü böyle bir eğitim yok, okullarda yok. Aileler Toplumda bütün aileler aynı. Yani okumakla da bir şeyle değişmiyor. Bazı toplumsal yargılarımız var ve bunun içinde cinsellik her kademede aynı yetersizlikte bulunuyor maalesef.
Peki. Nedir genital olayının iç yüzü, dış yüzü?
Şimdi genital organlar, öncelikle iç genital organlar ve dış genital organlar olarak iç ikiye ayrılır. Dış genital organlar bizim dışarıdan gördüğümüz organlarken iç genital organlar daha çok fonksiyona sahip. Bunun içinde cinsel fonksiyonlar var, üreme fonksiyonu var. Bu iki temel fonksiyona sahip organlardır. Ben bugün maketlerimi kullanmak istiyorum. Çünkü maketler gerçekten anlamak açısından çok çok kıymetli. Ben hep hastalarıma da yaptığım gibi bir kadın olarak rahmi yumurtalıklarının nasıl durduğunu göstermekten hiç imtina etmem. Bu organlar bize şu şekilde duruyor. Yani karın boşluğumuzda duruyor. Nasıl duruyor bunlar karın boşluğunda? Havada mı asılı sizce?
Değil.
Değil. <laughs> Bunlar bağırsaklarla çevrili ve pelvik taban kasları dediğimiz bir kas yapısıyla şu şekilde tutunuyorlar. Vajinanın etrafını sararak ve diğer organlarla, yani bunlar böyle boşlukta durmuyor. Bunun aslında her tarafı bağırsak. Bu yüzden de bunlarla ilgili fonksiyon bozukluklarını, özellikle vajinismusu, bu kasları daha sonra konuşacağız. Kenara yazalım.
Hı hı.
Şimdi bunlar ne? Siz biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bakın, rahim.
Rahim.
Yani döl yatağı. Döl yatağı. Yani çocuk buraya tutunuyor. Rahim.
Evet.
Yumurtalıklar,
Hı hı.
tüpler ve yine içeri açıyorum, vajinal kanal. İşte bunlar iç genital organlar. Peki bunlar ne işe yarar?
Evet.
Bir kere yumurtalıktan her ay bir yumurta büyür, atılır. Bunu süpürge gibi, elektrik süpürgesi gibi tüp hüp diye çeker. Bizim tek amacımız aslında üremek. Yani düşünebilen hayvanlarız biliyorsunuz insanlar olarak.
Hı hı.
Entelektüel <laughs> hayvanlarız bir anlamda.
Evet. <laughs>
Ve burada sperm bekler. Ha, sperm geldi geldi. 48 saat içinde döllenme olur. Döllenme olursa bu rahim yatağına gelir, tutunur ve bebek meydana gelir. Peki diyelim ki sperm gelmedi. Gebelik istemiyor o kadın ya da işte korunuyor bir şekilde. O zaman ne olacak? Bu yumurta zaten görünmez bir yapı, kaybolacak. Sonra rahim tabakası her ay adete kadar yumurta ve bebek gelecek diye, yani döllenmiş yumurta gelecek diye kalınlaşır, kalınlaşır bir yatak oluşturur.
Hı hı.
Sonra bakar ki ya gelen yok, giden yok. Embriyo gelmiyor, yani döllenmiş yumurta gelmiyor. Yeter artık der. Dayanamaz bir noktadan sonra kalınlığı çok artar ve gebelik oluşmadığı, hormon sürekliliği gelmediği için de bir süre sonra buradaki damarlar çatlamaya başlar ve adet kanaması dediğimiz olay başlar.
Evet.
Buradaki en büyük sorun şudur. Aslında bilgi yanlışı şudur. Bir, adet kanı bir yerde birikmiş, bir havuz gibi bir yerde birikip akan kirli kan değildir. Bir kere kirli değildir.
Hı hı.
Adet kanı taze kandır. Damarlar çatlar, dayanamaz, sonra rahim duvarı dökülür. Yani rahim kendini yeni bir aya hazırlar. Yeni bir umut. Belki bu ay bebek gelir diye. Aslında tek amaç bu.
Yani kadının adet olması şu şekilde mi daha bizim Erkek dünyasında anlayacağı şeyde burada bir birikim bekler.
Evet.
Rahim orada bir yatak oluşturuyor.
Rahim duvarı bir yatak oluşturuyor. Evet, yatak. Bir şey birikmiyor, kan falan birikmiyor.
Ve bir ay, evet, bir aya kadar gelmeyen beklentiden sonra evet çatlama oluyor ve kan bu sefer tahliye oluyor.
Evet. Normalde ayın ortasında döllenmiş yumurta gelmesi beklenir. 15. gün.
Ona da adet mi deniyor?
Kan, evet şöyle. 15. gün döllenmiş yumurta bekliyor. 15. gün döllenmiş yumurta gelmezse bir 15 gün daha bu devam ettiriyor rahim duvar kalınlığını. Burada şu an kan yok. Bir doku var sadece.
Hı hı.
Aynı yatak gibi düşünün. Bebeğe yatak oluşturuyor. Korunabileceği, tutunabileceği.
Hı hı.
Bebek gelmezse, embriyo gelmezse de dayanamıyor artık. Dokular dökülmeye başlıyor ve damarlar çatlayarak, yani kanla birlikte bazen kadınlar der, hocam parçalar düşürüyorum. Normaldir. Bunlar çok normaldir.
Hı hı.
Aslında rahim duvarının dökülüp temizlenmesi ve yenilenmesidir aslında adet. Her adetin birinci günü buradan yeni bir yumurta oluşmaya başlar. Yeni bir savaş. Ha bu arada ya bir tane yumurta başlamaz. 400 tanesi birden savaşa girer. Bir tanesi dominant olur. Burada büyük bir savaş var aslında, yani ben dominant olacağım diye.
Hı hı. İyi.
Olay bu. Tabii buranın cinsellikle çok bir şeyi yok ancak bunları konuşabilmemiz için olayın normalini bilmemiz gerekiyor. Çünkü rahmim ağrıyor, rahmim enfekte olmuş dediğimiz nokta aslında vajinadan bahseder kadınlarımız. Rahim çok daha içeride, rahim döl yatağı. Ve burada da rahim ağzı var. Tam vajina ile rahmin birleştiği yer şurası rahim ağzıdır. Şöyle baktığımızda bu muayene ederken işte buraya bir alet takılır, bakılır. Buradan da ne önemi vardır? Kadınlarda rahim ağzı kanseri çok tehlikelidir. Smear dediğimiz işte o senede bir, iki senede bir yapılan tetkikle bundan korunulur.
Hı hı.
Bu yüzden rahim ağzında önemi budur.
Budur.
Ama bizim asıl organımız ne? Vajinal kanal.
Vajina.
Evet, vajina.
Ve erkekleri de ilgilendiren tek yön sadece orası zaten.
Öyle mi diyorsunuz?
<laughs> Yani sonuçta
<laughs> Dünya bunun etrafında koşuyor, değil mi?
geri kalan kadının işi çünkü. Yani olayın adet boyutu vesaire boyutu.
Aslında yani evet, erkeğin de bence eşinin bir kadının nasıl adet olduğunu, yumurtlama, yumurtlama öncesi dönem, adet öncesi gerginlik, bu süreçlere erkeklerin de aynı zamanda kadınlara da erkeklerin döngüsü hakkında bilgi verilmesi gerekiyor. Sonuçta partner olarak, çünkü bu değişimi bilirseniz eğer adet öncesi dönemde işte kadının neden dokunsal anlamda da daha hassas olduğunu, acıya daha duyarlı olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü çok fazla hormonal değişken.
Peki psikolojik etkileri de var değil mi bunun kadınlar üzerinde?
Tabii tabii. Bu esnada kadında 4-5 hormon var ve bunlar bu siklustan erkekler diyorum ya testosteron düz gidiyor.
Yani adetli dönemlerde.
Kadında o biri 15. gün pik yapıyor, biri düşüyor, ötekisi artıyor. Kadın olmak çok zor. Kadın olmak, onun hepsinin hem fiziksel etkileri var hem psikolojik etkileri var.
Şimdi oturup ağlamayalım kadınlar üzerinde hocam.
Bakın ben size bir şey diyeceğim.
<laughs> Hı hı.
Yurt dışında bir ülke var. O ülkede bir kadın eşini öldürmüş <laughs> ve adet öncesi dönemde olduğu için indirim almış. Yani işi o noktaya gelebiliyor gerçekten.
Ha,
Tabii olmasın o noktaya ama gerçekten hormonal etkiler çok çok önemli olabiliyor şeyde.
tabii, tabii ki.
İnsanın psikolojik yapısında da cinsel istek ve isteksizlikte de bu dönemlerin etkisi olabiliyor. Bunları konuşacağız.
Bu anlattığınız iç genital boyutu.
İç genital, vajina da iç genital organ. Bakın vajina dışarıdan gözükmez.
Tamam.
Vajina bir iç genital organdır. Vajina nedir biliyor musunuz? Vajina aslında, bakın bu içeriden görünümü, yani şu vajinayı şöyle ortadan açtık, içine bakıyoruz. Vajinanın içinde Akordeon gibi bir yapı vardır. Bunun adı rugadır ve bu gerçekten yaratılışsal bir mucizedir.
Hı hı.
Çünkü bu ruga denen yapılar pek çok işe yarar. Bunlardan birincisi o 8-10 santimlik vajinanın ilişki esnasında ve ya da işte doğum esnasında uzayabilmesini ve esneyebilmesini sağlamaktadır. Vajina aslında bir bağ dokusu ve kas dokusundan oluşmaktadır. Yani içinde başka bir yapı yoktur, yağ bezi yoktur, ter bezi yoktur. Sadece bağ dokusundan ve kas dokusundan oluşur. Aynı zamanda iç yapısında da bu bahsettiğim yapılar sayesinde hem uzayabilme, hem esneyebilme, hem de ilişki esnasında penisi kavrayabilme ve vajinanın daha hassas bir yapıda olup daha fazla uyarılabilir olmasını sağlayabilmektedir. Bu yapı gerçekten çok önemlidir. Bunu nerede özellikle fark ederiz? Menopoz döneminde ya da birden fazla gerçekleşen normal doğumlar sonrasında bu vajinal rugalar silinebilir, düzleşebilir. Yani engebeli bir araziden bir toprak makinesini geçip dümdüz yaptığını düşünün. İşte o zaman bu vajinanın kavrayıcılığı azalabilir, duyarlılığı azalabilir. Vajina çok önemli. Neden? Çünkü vajina hem bir cinsel organ hem de bir transfer organı. Neyi transfer ediyor? Adet kanını.
Adet kanı.
Çocuğu, spermi vajinadan, sperm erkek boşaldığında sperm buradan tüplere gidiyor. Yoksa gebelik olmuyor burada bir problem olduğunda. Peki bunun dışında nasıl bir organ? Cinsel bir organ, cinsellik organı. Yani biz cinselliği burada vajina üzerinden yaşıyoruz özellikle. Ve vajinanın önemli bir özelliği kanlanması çok çok yoğun bir organ. Mesela bakın vajinal ıslanma aslında buradaki salgı bezlerinden olmuyor. Çünkü vajinada zannedilenin aksine bir salgı bezi yok. Cinsellik esnasındaki ıslanma, oluşan kayganlık vajinanın etrafındaki, yani dış kısmındaki bir takım salgı bezlerinden ama esas olarak buradaki damarlardan dışarı sıvı sızmasıyla, buna transudasyon deniyor, bu şekilde meydana geliyor. Yani vajinanın içindeki epitel yapısı, rugal yapısı, bunun dışındaki ıslaklığı, bunların tamamının ve kas ve bağ dokusunun gücü, çünkü zamanla, yaşla ve doğumlarla ve hormonal desteklerle bu yapının desteği azalabiliyor. Bu da ciddi cinsel disfonksiyonlara sebep olabiliyor. Bir önemli özelliği daha var. Hormonal değişimlere çok çok duyarlı. Yani bir kadının bir aylık sürecinin her döneminde vajinanın duyarlılığı ve uyarılabilirliği gerçekten değişiyor. Bir de vajinanın ön duvarında, bunu hep anlatıyorum, klitorisin, yani erkekteki penisin karşılığı olan klitorisin iki, hep şöyle anlatırım ya ben klitorisi, iki bacağı vajinanın ön duvarının 1/3'lük kısmında.
Evet.
Bu yüzden işte halk arasında vajinal orgazm diye bahsedilen ilişki esnasındaki penisle yaşanan orgazmın kaynağı aslında bu yapı. Buraya üreteroklitoral kompleks olarak da biraz sonra anlatacağım şeyle birlikte onu oluşturan yapının bir kısmı da vajinanın ilk 1/3'lük kısmını oluşturuyor. Yani vajina aslında gerçekten hani önem atfedildiği kadar kıymetli, çünkü çok kritik pek çok anlamda.
Kadının döngüsüyle değişiyor, dönemiyle, yaşıyla, her şeyle etkileniyor.
Tabii canım. Sadece uğruna şiirler yazılmıyor, o kadar. <laughs> Ama aslında hayatın en önemli <laughs> evet, evet.
Aslında destanlar düzülüyor da işte şeylere yazılmıyor, insanların içinden yazılıyor destanlar.
Vitrine çıkmıyorlar, tamam.
Ve yaşayan bir organ vajina.
Kas ve bağlardan oluşuyor dediniz vajina için.
Evet.
Dolayısıyla o zaman penis boyutunun o bölge için bir önemi var mı? Hani kavrayıcı özellik diyorsunuz.
Hı hı.
Varsa ağrılı ilişki hissi bundan kaynaklı mıdır?
Evet, kas ve bağlardan oluşmasının bize bir avantajı, bir dezavantajı var. Avantaj, sıkı bir işte kıkırdak kemik dokusu olmadığı için sonsuz bir esnemeye sahip. Yani 10 santimlik çocuk kafası çıkabilecek kadar esneyebiliyor. Ama kas dokusu olduğu için eğer özellikle vajinismus dediğimiz hastalıkta kontrolsüz bir kasılma varsa, ki bunu ayrı bir programda zaten konuşacağız sizinle. İşte o zaman da o kası yönetememe sebebiyle penisin vajina içine alınamaması veya daha hafif, yani alınamaması noktasına değil de evet alabiliyor ama o kası yine de kontrol edemiyorsa bu sefer ağrılı ilişkiye yol açabilmesi durumu gerçekleşebiliyor. Ama ağrılı ilişkinin altı çok daha kalabalık, o da ayrı bir program.
Yani bir yerde de aslında ağrılı ilişkinin alt tabanında vajinismusun belli bir boyutu olabilir mi hocam?
Vajinismik kasılma diyoruz biz. Yani vajinismus daha hastalık boyutu ama vajinismik yanıt pek çok kadında ve hayatının farklı dönemlerinde olabiliyor.
Hı hı. İç genital organla ilgili bir soru daha sormak istiyorum hocam.
Tabii ki.
Kadınların adet döneminde orada bir savaş var dediniz. Lider olmak isteyen bir kahraman var yumurtalar arasında.
<laughs> Evet, dominant folikül.
400 kişilik bir ordu var, saldırıyor vesaire.
<laughs> Evet.
Tamam ama adet dönemi içerisinde cinsel ilişki yaşanmasının sakıncaları var mıdır? Bunun sağlık açısından kadın için de erkek için de herhangi bir riski söz konusu mudur?
Çok güzel bir soru. Bu soru için teşekkür ederim. Şöyle, adetliyken bir kadın ilişkiye girilmesi kesinlikle girilmemesi gerekiyor diyemem ama bir kadın doğum uzmanı olarak ve sağlık açısından şunu diyebilirim. Şimdi şurada bahsettiğim rahim ağzının açıklığı adet döneminde biraz daha fazla oluyor. Bu nedenle vajina ve rahim, yani uterus enfeksiyonlara daha açık hale geliyor. Bu nedenle adet zamanında eğer cinsel birliktelik yaşanacaksa da vajina içine bir şey penetrasyon, yani girerek değil, ne bileyim elle mastürbasyon olabilir, farklı bir şekilde yaşanmasını ben tercih ederim. Ama hani adetken biz ilişkiye giriyoruz diyen ve sıkıntı yaşamıyorum diyen çiftlerde var mı? Var. Ama ben bir kadın doğum uzmanı olarak pek önermiyorum. Çünkü enfeksiyona açık oluyor kadın.
Önemli.
Erkek açısından pek bir şey olmaz.
Bilgikadında.com'un Cinsel Dünya serisinde bu hafta yine operatör doktor Burcu Akdağ Özkök ile iç genital bölümünü işledik ve bundan sonraki haftada da dış genital konusuyla ilgili hocamızla tekrar birlikte olacağız. Hocam değerli bilginiz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak üzere.
Teşekkür ederim.